Evde tek başıma namaz kıldığımda, genelde bunu da 5 vakit şeklinde parantez içine almış. Diyor ki kıraatı tıpkı bir imam gibi sesli şekilde yapıyorum. Böyle yaptığımda daha bir huşuyla namaz kıldığımı düşünüyorum. Bir problem olur mu diye hocama sormak istedim. Eğer bir problem oluyorsa bu kıldığım namazları da geri iade etmem gerekir mi demiş.
Bu zamana kadar, en sonundan başlayalım. Bu zamana kadar kılmış olduğu namazları iade etmesine gerek yoktur. Ancak bundan sonra sadece ve sadece sabah namazı, akşam namazı ve yatsı namazlarını sesli bir şekilde kılabilir. Ama bunun dışında öğle ve ikindi namazlarını sessiz bir şekilde, yani kendi duyabileceği bir sesle okuyarak kılmalıdır. Eğer bundan böyle öğrendiği için, bundan böyle şayet öğle ve ikindi namazlarını sesli bir şekilde kılarsa bu sehiv secdesini gerektirir. Dolayısıyla sehiv secdesinde kasten terk etmek uygun olmaz. Peki öncekilere niye böyle dedik? Yani onlara kılmasına gerek yok diye, madem durum böyleyse. Bu konuda bir kimse sehiv secdesini yapmadığı zaman, bilerek yapmadığı zaman bunun namazı geçerli mi geçersiz mi konusunda bir görüş ayrılığı olduğu için alimler arasında, o alimlerin görüş ayrılığından istifade ederek bir zorlama ve meşakkat olacağı için bundan öncekileri kılmasına gerek yok dedik. Ama bu ihtilafta artık bunu öğrendi ve bu ihtilaftan kurtulmak için de muhakkak surette öğle ve ikindi namazlarını sessiz bir şekilde kılmalıdır.
Artık öğrendi.